Rüyada bale görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Bale görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada bale görmek. Bale evliliğinizde bazı sorunlar görülecek. Eşinizde siz de birbirinize sadık olmayacaksınız. Bu rüya evli olmayanlar tarafından görülürse sevgililer arasında kavgaya işaret eder. Evliliğinizde bazı sorunlar görülecek. Eşinizde siz de birbirinize sadık olmayacaksınız. Bu devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.